Kablolu ve kablosuz kullanılabilen S D karta kaydeden sesli, Wi-Fi, I R ve flash L E D'den oluşan I P kameramızın nasıl kurulduğunu sizlere tanıtmak istiyorum. İkazın gelmesini bekliyoruz.
Please configure camera by A P hotspot or scanning code.
Modemsiz ya da modemli olarak kurulum yapın diye bir sesli ikaz verdi. Şu anda uygulamanın artı işaretine tıklıyoruz. Akıllı kamera sekmesine devam ediyoruz. Cihaz tarama kodu ile eklenir sekmesine tıklayıp onay işareti verdikten sonra sonraki adım diyoruz. Mekandaki gerçek modemimizi bulup modemimizin şifresini doğru bir şekilde giriyoruz. Modemimizin şifresi doğru. Şifreyi hatırla dedikten sonra sonraki adım diyoruz ve bir barkod çıkıyor. Bu barkodu kameraya okutturuyoruz. Kameradan sesli ikaz geldi. Yaklaşık bir beş on saniye kadar bekle.
Please wait for Wi-Fi connecting.
Evet, şu anda ayarları yaptım diyor. Kameramızı buraya koyuyoruz. Yaklaşık olarak bir on yirmi saniye kadar bekliyoruz.
Please wait for internet connecting.
Kameramız bu arada kurulumu gerçekleştirdim dedi. Bir üç beş saniye kadar bekleyelim, tam ayarlarını yapsın. Ayarları yaptıktan sonra geri geliyoruz. Tamam diyelim. Kameramız şu anda aktif halde.
Internet connected.
Evet.
Welcome to use cloud camera.
Evet.